Merhaba arkadaşlar, Oya ve Dantel Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videomuzda arkadaşlar bu boncuk oyasının yapım aşamasını anlatacağım. Aslında boncuklar biraz daha küçük olması gerekiyor. Bir boy daha küçük olması gerekiyor. Elimde yok ama çok isteyen olduğu için elimdeki bu incilerle sizlere anlatımını yapacağım. Sizler uygun boncuklar bulursanız hani bunlardan biraz daha küçük olması gerekiyor. Ben yapımını göstereyim hanımlar. Sizler boncuğunu uygun bir şekilde ayarlayınca yaparsınız. Hani yine inci boncukla yapılıyor. Renk renk incilerle yapılıyor boya. Nasıl yani? Şöyle 3 renk ipe dizerken 3 renk bir renk, 3 renk bir renk, 3 renk bir renk, 3 renk bir renk dizerseniz mesela mor, sarı, mor, sarı, mor, sarı, 3 mor, 3 sarı, 3 mor, 3 sarı, 3 mor dizerseniz böyle renk renk yapabilirsiniz. İpe dizerken üçerli üçerli dizerseniz renkleri böyle renk renk yapabilirsiniz hanımlar. Dediğim gibi bu biraz büyük geldi bu boncuk ama ben yapım aşamasını anlatmak için sizlerle birlikte yapım aşamasını paylaşacağım hanımlar. Şimdi ne yapıyoruz? Yazmamızın tığ battısını yapalım. Dediğim gibi önceden boncuklarımızı ipe diziyoruz. Renk renk kullanırsanız üçerli üçerli diziyorsunuz. Mesela 3 sarı, 3 mor, 3 sarı, 3 mor gibi dizip sade düz renkli, sade düz yazmalarınızı renklendirebilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. İlk yaparken tığ battığımızda ipimizi sabitleyelim. Ben bu boncuğun boyutuna uygun 9 zincir çektim. Sizler de o boncuğun hani germeyecek, kasmayacak, gerip kasmadan zincir sayısını ayarlayabilirsiniz. Ben bu boncuklara uygun 9 zincir yeterli geldi. 9 tane zincir çekiyorum. Tığ battısına ipimi sabitleyip 9 zincirimi çektim. Dediğim gibi sizler boncuk boyutuna göre ayarlayacaksınız hanımlar onları. Şöyle boncuklarımı da alayım. Çok basit ve güzel bir oya. Birçok arkadaşım istediği için yapımına geçtim. 9 tane zincir çektikten sonra şöyle bakın 3 boncuğumu öne aldım. Tığımı içinden girdim boncuklarımın. Aşağıdan bir tığ battısı atladım. İkinciye girdim. Şöyle ilmek aldım oradan bakın. Tığımın ucunda ilmeğim var. Bu ilmeğimi boncuklarımın içinden geçiriyorum. Düzgün bir şekilde geçirelim. Evet, şimdi buradan ipimi alıp kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kapattık. Şimdi 5 zincir çekiyorum.
Böyle bu tepedeki ipin arasına şöyle yapıp batalım hanımlar. Yuva oluşturalım. Kapatalım. Bir kez daha 5 zincir çekiyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. 3 tane pimpirik yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çektim. Aynı noktaya yine battım ve sık iğne ile kapattım. Bakın tepesinde 3 tane 5 zincirli pimpiriğimiz var. Şimdi yine 9 zincir çekiyorum. 3, 4, 6, 7, 8 ve 9. Aşağıdan bir tane tığ battısı atlıyorum. İkinciye 9 zincirimi kapatıyorum. İşte hanımlar. Tekrar göstereyim. Yine 9 zincir çekiyorum. 3 tane inci alıyorum. Dediğim gibi boyutları biraz daha küçük olması gerekiyor incilerin. Tığıma girdirdim. Aşağıdan bir tığ battısı atladım. İkinciye girdim. Balkon camı açık, inşallah ses düzgün geliyordur. Şimdi bakın. Bir tığ battısı atladım, ikinciye girdim. Buradan ilmeğimi aldım. Bakın ilmeğim ucunda. Bu ilmeğimi incilerimin içinden geçirdim. Ve şuradan ipimi aldım ve kapadım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tepedeki noktaya battım, kapadım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 3 kez 5 zincir çekip pimpirik yapacağız. Aynı noktaya battım, kapadım 5 zincirimi. 1, 2, 3, 4, 5. Aynı noktaya battım, kapadım. Tekrar 9 zincir. 9 zincirimi çektim. Aşağıdan bakın bir tığ batısı atladım. İkinciye 9 zincirimi kapattım. İşte hanımlar. Yapım böyle. Ne yapalım? Bir kez daha göstereyim. 9 zincirimi çektim. 3 boncuk aldım. Bakın boncuğu itekledim. Ve tığımın içinden girdiriyorum boncukları tığımın ucundan. Aşağıdan bir tığ batısı atladım. İkinciye girdim. İlmeğimi aldım. Aldığım ilmeğimi boncuklarımın içinden geçirdim. Şuradan da ipimi alıp kapatıyorum. 1 1 2 3 4 pardon 5 zincir çektim. Bu tepeye Batıp kapatıyorum. Tekrar 5 zincir. Aynı noktaya yine batıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. Tekrar 5 zincir. Yine aynı noktaya battım, kapattım. Şimdi 9 zincir. Aşağıdan bir tığ batısı atladım, ikinciye kapattım. İşte hanımlar, oyamızın yapım aşaması böyle. Dediğim gibi renk renk de dizebilirsiniz. Biraz da boncukların boyutunu küçük kullanırsanız çok güzel olacak. İnşallah anlatabildim. Yapacak olan arkadaşlar hepinize kolay gelsin.